يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu salisu ve sittune ba'del mi'e min Gülistan. Gülistan kitabının 163. dersini okuyoruz. Hani Şeyh Sadi Şirazi ile o bir arkadaşının zengin fakir arası hakkındaki münakaşasından bahsediyoruz. Şeb perakende husbend. Diyor gece perakende ve behudur uyur ol kimse ki zahir olur. He. Şeb geceleyin. Perakende, perakende demek dağınık, yani kafası yerinde değil, huzursuz olarak husbend yatar. An ki o kimse ki bedid zahir olmuş. Ne zahir olmuş? Ko nebüvet. Bizimki nebüvet midir? Hele ona da bakın. Nebüvet. Nebüvet olmamış. Vecih nedir?
Nebüvet.
Nebüvet vecih. Vecih midir o da?
Veçhi bamda.
Vecihi kesim koymuş.
Evet.
He. Nebüvet vecihi bam dadaneş. Öyle mi? Mim sakin o da. Yani o kimse ki zahir olmuş nebüvet yoktur. Vecihi yani rızkı, vazifesi, harçlığı. Yani vecih demek harçlık demek. Bam dadaneş yani sabahlayın kendisine harcı olmayan kişi. Diyelim yarın geliri yok, yiyeceği yok. Kişi gece dağınık olarak ne eder? Yatar. Şeb perakende husben anki pedid nebüvet vecihi bamdadaneş.
Kıtanın birinci beyti. Yani şeb perakende husben, gece dağınık olarak yatar. An ki o kimse ki pedid zahir nebuvet, zahir olmamış veçi bir harclığı bamdadaneş sabahleyin. Yani nebuvet veçi bamdadaneş, sabahleyin harçlığı geliri zahar olmayan kişi gece ne yapar? Dağınık yatar. Bu fakirlerin hali. Oldu mu olmadı? Mur gird averet betayistan. Çünkü öyle midir? Benimki tam okunmuyor. Ona bakın. Muri, muri midir? Yoksa mur?
Mur girt, mur girt, avere.
Yok. Muri, rasakin mi?
Evet.
Mur yani karınca. Mur ne demek? Karınca.
Karınca.
Gird averet. Ceme yapar. Betayistan. Yazın karınca ne eder?
Toplar.
Toplar. Buğdayları, yiyecekleri toplar, götürür, deline koyar. Niye? Ta feragat buvet. Ta ki farık olsun, boşa çıksın. Zimistaneş onun kışı. Onun kışı artık boşa çıksın. Karıncalar yazın durmadan sabah aydınlığıyla başlıyorlar, akşam karanlığına kadar. Yaz boyunca çalışıyorlar ta ki kışın boşa çıksınlar, rahat yatsınlar. Mur gird averet betayistan ta feragat buvet zimistaneş. Oldu mu olmadı? Feragat bafake ne peyvendet. Feragat, bak demin neden bahsetti? Feragatin üstünlüğünden bahsetti, öyle değil mi?
Evet.
İkinci beyt, feragat farıklık, bafake fakayla beraber, yoklukla beraber, ne peyvendet, muttasıl olmaz. Yani fakayla beraber feragat olmaz.
Feragat fukara ile ceme olmaz. Peyvendet bağlı, murtebit demek, yani ceme demek. Feragat ba fake, yoklukla beraber feragat ne peyvendet, mutasıl olmaz, ceme olmaz. Orada ne diyor Osmanlıcası?
Feragat huzur kalbi ba fake fakir ile ne peyvendet hasıl olmaz.
Odur. Yani feragat ba fake, fakirlikle beraber feragat ne peyvendet, hasıl olmaz. Peyvendet muttasıl demek, yani hasıl olmaz. Ve cemiyet der tengi desti suret ne pendet. Ve cemiyet, cemiyet yani cemiyetul hatır, kalbi toplama, der tengi desti, tengdeslikte, yani dar ella beraber cemiyet, suret ne bendet, ne etmez? Sureti bağlamaz. Ve cemiyet der tengdesti, tengdeslikte cemiyetul hatır, suret ne bendet, sureti bağlamaz. Anlıyorsunuz değil mi? Ve cemiyet yani cemiyetul hatır, hatırın bir araya gelmesi, kalbin toparlanması, der tengdesti, tengdeslikte suret ne bendet, suret ne etmez? Bağlamaz. Bakın, şeb perakende husbend anki pedid nebved veçi bamdadaneş. Mur gird averet betabestan ta feragat buet zimistaneş. Bu kıt'adi. Feragat ba fake ne peywend ve cemiyet der tengdesti suret ne bendet. Anlaşıldı değil mi? Yeki Yeki tahrume-i işa beste, yani zengin fakirden biri işa namazının tahrumesini yani ihram tekbirini bağlamış. Namaz kılıyor çünkü karnı tok, yemeğini yemiş, yatsı namazının ihram tekbirini bağlamış. Ve digeri diğer kişi ko fakir olandır. Muntazire aşa neşte. Muntazire aşa nişiste. Benimki tam okunmuyor. Digeri aşa akşam yemeğinin muntaziridir. Bak aradaki fark budur. Yeki tahrume-i işa beste ve digeri muntazire aşa nişiste. Biri yatsı namazının tekbirini, ihram tekbirini getirip namaza başlamış, namaz kılıyor. Diğeri akşam yemeğini bekliyor. Yani açdır, gözü bir yerden bir şey gelir diye beklentinin içinde durur. Herkes asla in bu taharrum tekbirini bağlamış olan zengin, bedan, bak in bu fakir zengin olan ihram tekbirini bağlamış kişi, bedan
Beran. Beran.
beran mı? Bedan daha iyidir. Bedan o aşağıyı bekleyen fakire keymanet nasıl benziyor? Yani ne etmiyor? Benzemiyor. Öyle değil mi? Herkes asla in bu zengin taharrumu bağlayan kişi bedan nedir? Bedan ko
Ufuk.
aşağıyı bekleyen fakire keymanet. Bu ona nasıl? Kat'an bu ona nasıl benziyor? Yani hiç benzemiyor. Aralarından bir münasebet yoktur. Oldu mu olmadı? Beyt. Hudavendi ruzi behak muştagil, perakende ruzi perakende dil. Hudavendi ruzi, rızık sahibi ko zengindir. Behak muştagil, o hakla nedir? Meşguldür.
Meşguldür.
Hudavendi ruzi behak muştagil. Yani rızık sahibi, rızkı olan kişi hak Allahu Zülcelal ile nedir? Meşguldür.
Çünkü rızkı var, ibadetle meşgul. Perakende ruzi, rızkı dağınık olan, perişan olan kişi perakendedir. Gönlü de kalbi de perakendedir, dağınıktır. Hudavend ruzi be hak meşgul, be hak meşgul muştagil.
Müştakil.
Hudavend ruzi be hak muştagil. Perakende ruzi, perakende dil. Oldu mu olmadı? İbadete inan, zenginlerin ibadeti be mahalle kabul, kabul mahalline nezdik teres, daha yakındır. Yani zenginlerin ibadeti farigul kalbla, huzurul kalbla olduğu için daha nedir? Daha yakındır. Niye? Ki cem and. Çünkü onlar cemedirler. Ve hadır hadirler. Cem, hadır atı tefsir. Onlar toplu, yani topludurlar. Dağınık, perişan değiller. Ne perişan ve perakende hatır. Onlar perişan, perakende hatır, perişan değiller. Perişan da mana dağınık. Hatırları, kalpleri, gönülleri dağınık değiller. Beyti bildiniz mi?
Evet.
Ne diyorlar? İbadeti inan be mahalle kabul nezikteres. Niye? Ki cem'en cemedirler ve hadır hadırdirler. Ne perişan ve perakende hadır. Perişan, perakende hatır değiller.
Pes var mı Seydam?
Nerede?
Beytten hemen sonra.
Cem'en ve hadır. O mu?
Yok Seydam.
Ne perişan,
Perakende dil, pes, ibadet-i inan ve mahalle kabul.
o geçti. Beyt. Hudavende ruzi be hak meşgulen.
Müştakil.
Burada hudavende muknet be hak muştagil. Muknet yani imkandır. Burada da ruzidir. Hudavende ruzi be hak muştagil. Ya da hudavende muknet be hak muştagil. Perakende ruzi, perakende dil. Bu böyle. Bu sefer ibadeti inan ben mahalle kabul ne?
Onun başında pes yok mu?
Ha, pes var, doğru. Ama söyleyin, ben görmüyorum. Pes durum böyle olunca ibadeti inan ben mahalle kabul nezikteres. Niye? Ki cem'en ve hadır. Cem'dirler, hadırdirler. Kalpleri dağınık değil. Ne perişan ve perakende hatır. Perişan ile perakende hatır değiller.
Ki esbab niye perişan değiller? Perakende hatır değiller. Ki esbab-ı maişet sahte. Maişet esbabları düzülmüş onlara. Hazırlanmıştır. Ve be evrad ve ibadet. Kendi evradlarıyla, hani zikir tesbihlerle zikir çekiyorlar. Evradlarıyla, ibadetleriyle perdahite. Perdahite yani meşguldürler. Bildiniz değil mi? Bakın ki esbab-ı maişet, bunların maişet sebepleri sahite. Orada sahte midir, sahite midir?
Sahte.
Sahte değil mi? Ha. Ki esbab-ı maişet sahte. Maişet sebepleri dizilmiş, hazır, muhayyadır. Ve be evrad ve ibadet perdahite, evrad ibadetleriyle nedirler?
Meşguldürler.
Meşguldürler. Arap goyet, Araplar şöyle diyorlar. Euzu billahi minel fakril mukibbi. Mukib yüz üstü insanı yere atan, yani insanı perişan eden fakirlikten Allah'a sığınırım. Ve mücavereti men la uhibbu. Sevmediğim kişinin mücaveretinden Allah'a ne ediyorum? Sığınıyorum. Anlaşıldı değil mi? Euzu billahi minel fakril mukibbi.
Ve mücavereti men.
Burada ve civari men la yuhibbu. Hatta ve cevari men la yuhibbu. Burada ve mücavereti men la uhibbu mana aynıdır. Ve der haber est. Hadiste gelmiş ki el fakru sevadul veçhi fid dareyn. Fakirlik dünya ve ahirette yüz karasıdır. Bu hadis bildiğim kadarıyla zayıftır. Tamam, bir bakın derecesine. Anlaşıldı değil mi? Guft bu sefer fakir dedi. Bunu şimdiye kadar kim konuşuyordu? Şeyh Sadi Şirazi konuşuyordu. Bu sefer o derviş, o zenginleri eleştiren o zenginleri neyden?
Şimdiye kadar zengin demiyor muydu?
Yok, şimdiye kadar Şeyh Sadi Şirazi zenginleri savunuyordu.
Bu sefer onun yanında oturan biri vardı. O ne ediyordu? Zenginleri eleştiriyordu, fakirleri savunuyordu. Şeyh Sadi bak zengin, şimdiye kadar zenginlerin savundu, zenginleri haklı yaptı, zenginleri daha üstün yaptı. Bu sefer o derviş, o mahfeldeki derviş, o cemaattaki derviş dedi ki, ne şinidei veyahut da ne şunidei, sen işitmemiş misin ki Peygamber aleyhisselam guft, Peygamber aleyhissalatü vesselam demiş, ne demiş? El fakru fakri. Fakirlik benim fakrimdir, onunla iftihar ediyorum. Bak o da hadis getirerek fakirliği ne etti?
Fermude est.
Savundu.
Fermude est.
He?
Fermude est.
Ne şunide ki Peygamber aleyhissalatü vesselam guft yerine fermude est. Ferman etmiş veya söylemiş. Aynı manaya gelir. Guftem, ben ona dedim hamuş, sükut et. Ki işareti hace-i alem, hace-i alem yani alemin efendisinin işareti. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın işareti sallallahu aleyhi ve sellem be fakre taife ist, bir taifenin fakriyle ilgilidir. Genel fakirlikle ilgili değildir. Bakın. Guftem dedim hamuş, sükut et. Ki işareti hace-i alem sallallahu aleyhi ve sellem be fakre taife ist. Burada ist demiş.
İst.
İsttir değil mi? He. Yani bir taifenin fakriyle ilgilidir. Genel fakirlikle ilgili değildir. Ki merdane meydane ridaen. İşte o fakirler de bunlardır. Ki merdane, merdan demek yiğit insanlar. Meydane ridaen. Allahu Zülcelal'ın ridasının meydanının yiğitleridirler. Ki merdane meydane ridaen. Allahu Zülcelal'ın ridasının meydanının neyidirler? Yiğitleridirler. Ki merdane meydane ridaen. Ve teslime tire kada. Kada okunun teslimidirler.
Yani o kada ki bir tir gibidir. Tir nasıl hedefi delip geçiyor, kada da yazıldığı şekliyle gerçekleşiyor. Onlar rida meydanının yiğit insanlarıdırlar. O fakirler, hadisin bahsettiği fakirler, fakirlik. O ok gibi kadaya teslim olanlardır. Ne inan bu piyasadaki fakirlere değildir. Bu fakirlere değil. Bu fakirler kimlerdirler? Ki hırka-i ebrar poşen. Bunlar iyilerin hırkalarını, kürklerini giyerler, cübbelerini giyerler. Giyim kuşamları dervişlerin, salih insanlarındır. Ve lokme-i idrar veya edrar furuşen. İdrar demek vazife demek. Yani lokme vazifesini satarlar. Yani gaye vazife lokmesini satarlar. Yani dünya perestar olup vazifeyi kabul edenler. Burada öyle demiş. Dünyaya taparlar. Vazifeyi, görevi ne verirsen devletten alırlar, kabul ederler. Ki hırka-i ebrar poşend. Ebrar yani berrin cem'idir veya barrunun cem'idir. İyi insanların hırkalarını giyerler. Ve lokme-i edrar yani vazife lokmesini furuşen ne ederler? Satarlar. Yani ne demek, ne diyor? Vazife lokmesini satarlar. Yani dünya perestar olup vazife kabul edenlerdir. Burada öyle demiş. Orada da öyle mi diyor? Hele verin ona bir bakayım. Yani diyor vazifeden geri kalmazlar. Yani dünya menfaati için görev almaktan geri durmazlar. Ve lokme vezaifi furuşen satarlar. Burada uzatmamış.
Aşağıda bir şey demiyor.
Demiyor mu?
İdafe-i lamiyedir falan bir şeyler diyor.
Aynı öyledir. Ki merdane meydane ridaend ve teslime tire kada ne inan ki hırka-i ebrar poşend ve lokme-i edrar furuşend.
Kıt'a. Sizinki nedir?
Rubai.
Burada kıt'a demiş. Burada da rubai demiş. Tamam, burada dursun. Cevaba kadar geçsek fazla olur. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.